Susurluk sevdası olan, Susurluk'la kaygı duyan, Susurluk'a faydalı olmak isteyen herkes gelsin. Biliyorum ya, bu şey işte. Şimdi öncelikle şeker fabrikasından hayvan pazarı yapıyoruz ya. Şeker fabrikasından böyle hurda demirler var, çıkıntı. Onları istedik. Daha önce resmi yazı yazdık. Kanunu biliyor tabii müdür. Verdi o zaman. Tabii çok yoktu. Ya ihale yapıldıkça meydana gelen bir işlem. En son geçen başsağlığına gittik müdür beye. Ondan sonra oradaki idari işler müdürü mü, işte bu işlerle uğraşan müdür de oradaydı. Yeni ihale yapılmış işte. O kazan dairesindeki şeyleri çıkarmışlar, demirleri. Hurda tabii. Tamam dediler. Biz de araba gönderdik pazartesi. Fakat bazı işte böyle iş yapılmasını isteyen insanlar, onları Fahrettin Şener abimiz çok iyi bilir. Ondan sonra onlar şikayet etmişler müdürü. Müdür de beni şikayet ettiler, vermedi. Genel müdürü aradım. Ondan sonra kanunun falan filan dedi. Neyse kanunu dedim ya, kurumlar arasındaki ilişkilerde bunun gibi faaliyetler yapılır. Kamuya geçişte. Ondan sonra o da genel müdür yardımcısını görevlendirmiş. O bana WhatsApp'tan işte bir belge gönderin falan. Ben de Çevre Şehircilik Müdürlüğü Hazine Müdürü'nden belgeyi aldım. İşte diyor ki 5. bölüm kamu idareleri arasında taşınır devri ve tahsisi. Kamu idareleri arasında bedelsiz devir ve tahsis. Kayıtları alınış tarihi itibariyle 5 yılını tamamlamış, yani burada olan ve idare veya işte kullanılma ilgili şey olan, İdarece kullanılmasına ihtiyaç duymayan taşınırlar bu taşınırı ihtiyaç duyan idareler bedelsiz devredebilir. Şimdi ben bunu gönderdim. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin işte nasıl idare edildiğini, nasıl siyasi bir oyuncak içerisinde olduğumuzun bir belgesidir bu, bir delilidir. Tabii ben bunu söylerken hakikaten üzülüyorum. Yani bir iş yapıyoruz, yok canımızla yapıyoruz. Hayvan pazarı yüzyıllarca, yıllarca ihtiyaç bu ilçede. Böyle bir taşın altına elimizi koyduk. Taşın altına elimizi koyarken de bu sektörde olan arkadaşların, insanların, mezbacıların destekle ilgili sözleri vardı bize. Tabii ki önemli değil. Yani sözler biliyorsunuz, biz hani tek başımıza ayakta duramayacaksak o işe girmeyiz. Dolayısıyla şu anda bir şeye gönderdim. Bakalım sonuç ne olacak? İstiyoruz ki şehrimize yeni yeni ekonomik değerler kazandıralım. Yeni yeni şeyler kazandıralım. Yani bunu niye söyledim? Vallahi üzüldüm. Hakikaten üzüldüm. Yani sen ilçene bir şey yapılmasına engel oluyorsan senin o zaman kusura bakma ya. Hakikaten kusura bakma. Kim olursa olsun bu. Yani bu ilçe ben şahsıma değil veya siyasi bir rantım yok bunda benim. Veya ne bileyim ben ya bir hayvan pazarı yapmak niye engellensin? Bir hastane yapmak niye engellensin? Bir TOKİ yapmak, bir spor tesisi yapmak niye engellensin bu ilçede? Niye engelleniyor? Yani engellenmesin, yapılsın ya, hepsi yapılsın.
Peki başkanım, şimdi bizim takip ettiğimiz kadarıyla son 6 aya kadar bu ilişkileriniz iyiydi.
Şu anda da çok iyi.
Son 6 aydan beri ne oldu da yani bu ilişkiler bozuldu?
Yok, O şöyle ilişkide şöyle, ilişki olayı şöyle. İnanın şu ana kadar hiçbir siyasi çıkarımız olmadı. Hiçbir ayrımımız olmadı. Hiçbir siyasi olarak kimseyi dışlamadık. Ki öyle bir tabiatımız olsa ne yaparız? Seçildik. 85 tane insan yazın çalıştırılması için alınan insan. Hadi buyurun arkadaşlar kapı dışarıya derdik. Kimsenin ekmeğine uğraşmadık. Hiçbir tane bana şu Susurluk'ta bir tane birey gelip de belediye başkanı Nurettin Güney şu adamın işine son verdi diyemez. Kimse diyemez. Yani şimdi ilişki ise bak ilişki ise bana hangi kurum, hangi kişi mantıklı, hak, adalet doğrultusunda bir iş, bir hizmet istesin hayır dediğim olmadı. Bir kişiye ayrım yapmadım. Yani bunu ben kesinlikle ayrım yapmadım. Büyükşehir'in getirdiği, bak Büyükşehir'in getirdiği, Büyükşehir'in yaptığı her şeye teşekkür etmişimdir ben. Getireyim, getir. Sosyal medyayı getir, izle. Büyükşehir'in getirdiği bütün hizmetlere teşekkür etmişimdir. Şimdi öncelikle sizlere Marmaris'e giden arkadaşımızın oradaki gördüklerini bir anlatmasını istiyorum müsaade ederseniz. Buyur. Sen anlat şimdi.
Öncelikle nereden başlayayım, nasıl anlatayım? Anlatılamayacak derecede kötü ortam. 3 gün Marmaris'te ve Gökova'da, Bodrum'da, bunun yanında Bodrum'da. Çok yerden çıkan yangında insanlar çaresiz. Yani bir yerden çıksa, tek bir yerden çıksa yangın müdahale daha kolay ama çeşit yerlerden çıkıyor. Ben mesela oradayken hiç yanmayan yer Mazı, Çökertme tarafı. O kadar harika yerlerdi, o kadar güzel yerlerdi. Şimdi kömür yığını gibi. Az önce bir video geldi, başkanıma da izlettim 35 dakika önce. Çökertme köyünün bizzat merkezine kadar inmiş yangın. Yani merkezi tutuşmuş, köy kalmamış. Hayvanlar gitti, insanlar perişan. Hala da devam ediyor yani. Hiç yani bir taraftan sönüyor, bir taraftan yine başlıyor. Çok acı bir tablo var orada. Mesela ben Marmaris'te İçmeler ilk girişini bilirsiniz Marmaris'e gittiyseniz. İçmeler yemyeşil, yazlık evlerin olduğu, insanların yer. Orası şu an git abi kömür. Biz direkt ihtiyaç sahiplerine ulaşıyoruz. Mesela az önce yine başkanıma gösterdim. Manavgat'ta ihtiyaç olan köylerin, yani yanan köylerin ve insanların ihtiyacı olan yerlerin bütün hepsinin telefon numarası var muhtarların. Şimdi aşağıda biliyorsunuz şey toplanıyor, yardım toplanıyor. Yani direkt ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz zaten. Bir noktaya bırakıp dönmüyoruz yani. Sizin dediğiniz gibi mesela Ören'de, Gökova Ören'de yığılmış her şey geliyor. Yani iş yardım edeceğim derken iyice karışıyor.
Şimdi biz de tabii bununla ilgili tedbirimiz şu. Biz mutlaka belediye, yani hangi muhitle bir yardımlaşma ile ilgili çalışma yapacağız. O belediye başkanının ve kriz masasının işlevi doğrultusunda yapıyoruz.
Evet. Öyle değil mi?
Yani yardımlar yerine gitmesi son derece önemli ki
Yerine gittiğinde belgelendirir, resim, fotoğraf, video.
tabii şöyle hem buradan belgelendiriyoruz hem de gittiği yerde dağıtımla ilgili görevlilerin imzasını alıyoruz. Uygun yerlere gidip gitmediği ile ilgili sonucunu takip ediyoruz. Yani o bizim için önemli bir şey. Yani halkımız bu konuda bize son derece her açıdan güvenebilir. Yani verdikleri yardımlar yerine ve kişilere ulaşması ile ilgili her türlü çalışmayı yapıyoruz.
Evet.
Peki başkanım, şimdi Ziraat Odası'ndan birlikte bir yardım göndermişsiniz. Herhalde Seçkin Bey onunla gitti.
Evet. Aha.
Şimdi toplanan yardım nereye? Ne zaman gidecek?
Bu Manavgat'a giden bir yardım. Bununla ilgili kaymakamlıkla hareket ediyoruz. Bunu da Manavgat Belediye Başkanı ile koordineli bir şekilde, tabii işbirliğiyle kaymakam.
Kaymakamlık işbirliğiyle gönder.
Bizim burada yani kamu kurum kuruluş her türlü kuruluşta işbirliğiyle gerekli işlemleri yapıyoruz.
Hocam mesela Kemal Hocam.
Özellikle buna dikkat ediyoruz.
Şu anda Manavgat'ta ihtiyaç duyulan bütün köylerin muhtarlarının telefonları ve köy isimleri yazıyor tek tek. Bizzat direkt nereye ihtiyaç varsa yardım oraya. 10 koli yağ buraya, 5 koli yağ buraya. Yani bir yere yığıp da geri dönmek yok yani. Gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaşması lazım. Onun için biz de bu şekilde hareket ediyoruz.
Evet. Bununla ilgili sormak istediğimiz var mı?
İlk yardım hangi ilçeye gitmişti?
Marmaris.
Marmaris'e.
Var mı?
Marmaris.
İkincisi?
Şimdi Manavgat'a gideceğim.
Manavgat. Manavgat. Evet. Şimdi tabii bu önemsediğimiz
Ne zaman gidecek abi?
bununla ilgili çalışma yapıyoruz şu anda. Zamanlı şöyle oradaki belediye başkanıyla koordineden sonra zamanı beraber planlayacağız. Çünkü şu anda mesela Marmaris Belediye Başkanı'nı aradım. Yangının ortasındaydı başkanımız. Dolayısıyla koordine numarası verdi. Onunla koordinelerek yaptık o hayvan yiyecekleriyle ilgili yardımı. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Yani bu işi hani süs olsun diye veya işte reklam olsun diye yapmayacağız. Dediğim gibi her türlü koordineyi kurarak bu şekilde yapacağız. Evet. Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle, tabii bizzat oraya gitti hafta sonu. Hassasiyetimizi dile getirmek adına, sizlerin de birinci de ağızdan bilgi edinmesinin adına bu şeyi planladık.
Şimdi biz tabii bu basın toplantısını her 15 günde bir yapıyorduk. Fakat pandemi nedeniyle ve bayram nedeniyle bir aksamalar oldu. Amacımız şu, hem belediye müdürlerimiz yaptıkları işleri bizzat kendileri sunsun istiyoruz, takip etsin istiyoruz. Sizin en ayrıntılı sorularınıza karşı da cevap verelim istiyoruz. Yani bir nevi basına, halka hesap verme gibi veya bilgi verip sonucunda hesap verme gibi bir işlem. Ben bugün özellikle üzerinde durmamızı istediğim konu şuydu. Kültür Müdürlüğü ve spor faaliyetleri ve kültür faaliyetleri ile ilgili çok önemli bir faaliyetimiz var. Onunla ilgili bilgi almanızı arzu ediyoruz. Mali Hizmetler Müdürlüğü de bildiğiniz gibi bu Susurluk Belediyesi her alanda olduğu gibi mali hizmetlerde de açık, halka yönelik her türlü faaliyetini ortaya döken bir belediye. Bildiğiniz gibi hangi para nereye ne şekilde harcandığı açık net bir şekilde ihalelerimiz naklen yayın, meclislerimiz naklen yayın, bütçemiz kapıya asıktır. Herkes bu konuda bilgisi olsun istiyoruz. Evet, Temizlik İşleri Müdürü. Evet, bildiğiniz gibi geçen hafta tabii belediyemizin tesisleriyle ilgili çok büyük bir sıkıntı var. Yani belediye Temizlik İşleri Müdürlüğü'nü en son amfiteyatro bölgesine taşımıştık. Tabii orası da usulüne uygun kullanılma ile açısından günümüzde işte konserler şunlar bunlar olacağından dolayı oradan taşınmak zorunda kaldık. Geçici bir zamandı bu bizim için. Şu anda atıl vaziyette olan bir yeri gerçekten mükemmel hale getirdiler ve orayı şu anda Temizlik İşleri Müdürlüğümüz adına kullanmaya başladık. Derler ki bir belediye başkanı yokluklar içerisindeyse dahi çaresini bulmakla görevli kişidir. İşte dediğimiz gibi borcumuz çok ama para bulmak zorundayız. Yerimiz yok ama yer bulmak zorundayız. Bildiğiniz gibi daha önce askeriye istemiştik. O konu olmadı biliyorsunuz. Askeri bölgede işte belediyenin ağırlıklar bölgesini oluşturmak istemiştik. Hakikaten o kadar mükemmel bir yer oldu ki bununla ilgili resimleri verecek misin?
Veririm, evet. Hı.
Bütün resimleri verelim orasıyla ilgili.
Tamam, ben şimdi Bengü...
Şimdi
Siz talep ettiniz askeriyeden, 2013'te askeriye gitti. 2013'ten bu yana önceki yönetimde hiç talebi olmuş mu?
Hiç bilgim yok. Yani o konularda bilgi edinmedim. Fakat ben tarihi binanın dahi oradaki binaların hayvan damı olarak kullanıldığı gördüğümde Kaymakam Bey'e söyledim. Kaymakam Bey yazı yaz size verelim dedi. Hakikaten bak yani öyle bir şeyden geçtik. Daha sonra yazı yazdık, kıymete bindi, herkes oraya çöp. Ve şu anda yağma edilmiş bir yer işte biliyor, herkes biliyor.
Askeriye kalktı, yağmadı.
Yağmalandı tabii. Evet, buyurun.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Biz Ben yeni garajımızla başlayayım. Başkanımın da söylediği gibi daha önce hayvan damı olarak kullanılıyormuş bu alan. Biz de elimizden geldiğince müdürlüğümüzün araç filosu geniş. 14 tane aracımız var. Aktif olarak kullandığımız 10 tane çöp aracımız, 14 tane aracımız, 2 tane arazözümüz, 1 tane yol süpürme aracımız mevcut. Araçlarımızı daha konforlu, daha iyi bir yere taşımak adına personelimiz de aynı şekilde bu binayı yapmaya karar verdik. Kendi personelimiz tamamen kendi emekleriyle birlikte Fen İşleri Müdürlüğümüzün malzeme ve personel desteğiyle binayı yaptık. Cuma günü de Kültür Müdürlüğü'nün desteğiyle, yine personel desteğiyle çalışma alanımızı açtık. İmkanınız olursa görmenizi tavsiye ederiz. Görselin arkasında bulunuyor. Personel tamamen kendi emeğiyle taşını döşedi, binasını yaptı. Her şeyini tek tek en son tuğlasına kadar kendileri koydular. Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak böyle bir çalışma yaptık. Şu an yerimizi aktif olarak kullanıyoruz.
Şimdi şöyle 800'e yakın evladımıza biz şu anda spor ve kültürel faaliyetlerde kurs veriyoruz belediye olarak. Biraz sonra onun sunumunu yapacaklar. Bunlara belli birer tane kap vereceğiz. Evlerinde, komşularında, sağda solda atık hani lavaboya dökülmeyecek. Onları alacaklar. Bizim Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne gitmek üzere uygun yerleri tespit ettiği yere teslim edilecek. Onlar boşaltılacak, tekrar çocuklara verilecek. Böyle bir sirkülasyon, alışkanlık haline getireceğiz. Çocuklar bu konuda hem çevresel olarak bir eğitim almış olacaklar. Yani annelerinin lavaboya yanık yağ dökmemesi gerektiğini bu çağdan, bu küçükten çocuklarımızdan takip ve kontrol altına alacağız. Değil mi müdürüm?
Başkanım bu çocuklara teşvik için bir şey verilirse daha uygun olur.
Evet.
Şimdi bu çocuklara teşvik için biraz sonra tabii tabii.
Yani ben giderim bir şey kazanacağım diyerekten annesinin attığı yağı alıp getirir.
Tabii tabii aynen. Bu konuda gerekli çalışmalara zaten başladık. Teşvikle ilgili, mükafatlandırma ile ilgili. Yani Tayyar abi hakikaten 2019'da 38 kişi vardı, böyle çevreyi temizliyordu, süpürüyorlardı. Süpürgeci. Yani süpürüyorlardı, temizlik falan.
Araç arkası.
Ondan sonra bir tane personel gelmedi bize. Kaç tane yazı yazdık?
Ettik. Cengiz Bey daha iyi bilir ama en az
Her 3 ayda bir yazıyorum. Çok güzel bir mülakat oluyor. Teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi Fen İşleri Müdürlüğü'nün de icraatlarına bakalım.
Yani çok
Hepinize bir şekilde ulaşırım. Yani gerek WhatsApp gerek mail. Bunlar yol çalışmalarımız. Biliyorsunuz Baski kazısından sonra bayağı bozulmuştu. 284.500 metrekarelik bir alanımız. Bugün itibariyle 265.900 metrekareyi bitirdik. Bunun içinde Esentepe Şeker Mahallesi de dahil. Sadece bir üniversitenin ön kısmı kaldı 1100 metrekarelik. Toplam kazımız 284.500 metrekareydi. Biz bugün itibariyle 265.900 metrekaresini bitirdik. Biz yanılmıyorsam Ramazan bayramından önce görüşmüştük. O tarihten itibaren Fevzi Paşa Caddesi'ni bitirdik, Ihlamur Sokağı bitirdik, Ortaokul Sokağı bitirdik, Kır Sokağı bitirdik. Şu anda karşı, yani bizim ekiplerimiz Karşıyaka 3. Sokak'ta.
Yeterli cevap mı? Şimdi şöyle, pandemiden sonra kahvehaneler açılınca tabii ki bize dediler ki kahvehaneler şöyle açıldı falan filan. Şimdi biz de dedik ki 1,5 yıldır kapalı olan kahvehane esnaf burnundan soluyor. Ekonomik değerleri son derece yani şey oldu, kapalı oldu. Dedik ki herkes makul bir şekilde belirli bir süre kazancını, refah seviyesini yükseltinceye kadar sadece ikazla geçirelim dedik. Ve biz şu anda mesela belediye zabıtası olarak çok zorunlu olmadıktan sonra ikazdan başka bir müeyyidemiz yok. Öyle mi müdürüm? Yani böyle bir çalışma sistemi uyguladık. Kesinlikle ceza müeyyide, o da değil mi, manavdır genelde. Manava da çok şikayetçiler. Bizzat şikayet ettikleri için müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Onun haricinde birkaç yerde böyle bir şey olmuştur ama zamanı gelince de bu dediğiniz hata şeylerde, engellerde, halkın yaya ile ilgili engelleri de ortadan kaldırır. Dediğim gibi zor durumda insanlarımız, esnaflarımız da zor durumda, insanlarımız zor durumda. Şimdi biz tabii halkın tarafında olmak durumundayız. Ama onları ne yapacağız? Bir şekilde zamanı gelince halkımızın hizmetine kanalize edeceğiz. Evet. Tarla sulama ile ilgili Söve'de çok büyük bir sıkıntı var. Baski müdürüne rica ettim, mühendisini gönderdi, gittik köylüyle oturduk. Dedik çözüm, çözüm, çözüm. Bizim hani yetkimiz, görevimiz olmasa dahi halk sen bana burada bir şey söyle. Bizim yetkimiz, görevimiz olmasa dahi mutlaka yardımcı olma adına çalışıyoruz. Yani bu konuda da tamam mı artık Yücel Başkan'a söyleyeceğiz. Sen Susurluklusun. Susurluk halkı sizden hesap hizmet bekliyor. Söyleyeceğiz yani. Söylüyoruz, söyleyeceğiz. Biz şimdi Allah aşkına şu Susurluk Belediye Başkanlığı'nın partizanlık yaptığını bir kişi söylesin ya. Yani bunu söyleye söyleye niye söylüyorsunuz? Ben İyi Partili olmakla onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Ben İyi Partili olmakla genel başkan dahil partizanlık yapmayacaksın, ayrım yapmayacaksın, akrabaları işe alma. Bir tane olumsuz şeyim yoktu. Olayın temeli şu, önemli olan Susurluğa, köylerine bir şeyler kazandırın. Bakın şimdi biz geçen hafta 1250 tane keklik dağlara bırak. Yeni bir şeflik açıldı. Doğa şeyle ilgili. 1250 tane keklik. Ya bunlar niye bıraktık? Niye böyle çalışıyoruz biz?
Ve nasıl çalışıyoruz biliyor musun? Bak Murat, şimdi keklik bırakmak hani böyle şey değil. Jandarmayı çağırdık. Avcıların en böyle bölgeyi iyi bilenleri çağırdık. Toplantı yaptık burada. Kaymakam yoktu, izindeydi. Kaymakam olsaydı onu da çağıracaktık. Tarım müdürünü de aynı şekilde. Akşam bize müracaat ettiler. Akşam toplantısını yaptık. Bak geç saatte. Sabahleyin de saat 8'de Yozgat'tan geldiler. Hayvanları da o kümeslerde tutmak anlamsızdı. Yani biz yetkililerle, ilgililerle toplantı yaptık ve avcıların nezaretinde onları bırak. Jandarmaya da şey verdik, koordinatlarını verdik. Köylülere uyarın, uyarın dedik. Bu kadar. Yani öbür türlü planlı bir faaliyet değil. Yani bu tamamen spontane gelişen bir şeydi. Bize müracaat ettiler. Tamam mı? Yeni kurulan bir şeflik bize müracaat etti. Dedi böyle böyle bir durum var. Biz de derhal avcıları ve jandarmayla toplantı yaptık. Ve uygun olmayan yerleri planlamışlar. Tabii şeyden planlamışlar. Biz avcılarla beraber planlamayı yaparak bunları saldık. Şimdi şöyle inanın Susurluk gördüğü hizmetler konusunda son derece halkı tarafından takdir edilen bir belediye oldu. Millet İttifakı'nın belediyesi olarak. Şu ışıklar, şu ışıklar kim ne istiyorsa geliyor, kablosunu koparıyor, taşla eziyor, zarar veriyor. Yani bu benim malım değil ki. Bu Susurluk halkının malı. Ben bunları götürmeyeceğim ki. Biraz önce ne dedi? Ne dedi mesela? Çok önemli bir şey söylüyorum. Siz dedi borcu bitirin, hizmetleri bitirin. Biz de bizim Susurluk Belediyesi biz teslim aldığımızda Allah şahidimdir. Nasıl Anadolu Sevr Anlaşması ile paylaşılmış bilmem ne öyle çaresizdi. Neden? 8 ay bir kere sigortalar ödenmemiş, maaşlarla ilgili sıkıntı var, kredi çekilmiş, kasada 300 bin lirayla aldık ya.